Evet Bayan Mehta. Osman Bey de ben de olanlar için çok üzgünüz. Hayır, siz geri dönmek zorundaydınız biliyorum. Hayır, hayır elbette. Aa, evet, evet Osman Bey bizzat uğrayıp sizinle tanışacaktır. Çok teşekkür ederim. Tanrım. Bombay'in en tanınmış insanları buradaydı. Her şey onların gözleri önünde oldu. Biz ne dersek diyelim faydası yok. Küçük düştüğümüzü inkar etsek de hiçbir şey değişmez. Tek umudum basının bundan haberdar olmaması. Aaliya bunu nasıl yaptı aklımı almıyor doğrusu.
Zain alkol kullanıyor. Bundan haberin var mıydı?
Bilmiyordum. Bana hiçbir şey söylememişti. Ama nasıl olduğunu tahmin edersin. Yeni nesil çocuklar bunlar.
Onu Londra'ya eğitim alsın diye gönderdim. Kötü alışkanlıklar edinsin diye değil. Onunla sürekli konuşuyordun değil mi?
Evet, sık sık konuşurduk. Ama bana bundan hiç bahsetmemişti. Benim de sormamı gerektiren bir neden yoktu.
Bugüne kadar Zeyn'i çok iyi tanıdığımı düşünürdüm. Ama şimdi anladım ki gerçek karakterini hiç bilmiyormuşum.
Zain yaptıklarının farkında değil. Çünkü son günlerde kendini çok çaresiz hissettiğini biliyorum. Zain içki içti ama mesele başka. Asıl önemli olan Zain'in niçin alkol aldığı. Neden acaba? Bunu yapacak kadar çaresiz hissettiren neydi acaba? O iyi bir evlat olmak için çok şeyden ödün verdi. İçten içe çok kırıldı, acı çekti. Ama Aaliya ne yaptı? Böylesine utanç verici bir şey yapabilecek biri olduğuna asla inanamıyorum. Osman Abdullah'ın yeğeni, Osman Abdullah'ın gelini bunu nasıl yapar?
O saati Aaliya çalmadı Sureyya. En azından ben bundan eminim.
Ben aynı fikirde değilim Osman Bey. Polis onu suçüstü yakaladı, delille beraber. Ama sen başka hiç kimseye güvenmezsin, öyle değil mi? Bir tek Alya'ya güvenirsin. Çünkü o senin yeğenin. Bunu iyi düşün Osman Bey. Bir insan alkolün etkisindeyken her zaman doğruları söyler.
Osman Bey? E, bu, bu içki mi?
Sureyya Hanım, boşanalım.
E, neler söylüyorsunuz Osman Bey?
Bunu sen söylemiştin. İnsanlar alkol aldığı zaman hep doğruları söyler. Bunu uzun zamandır söylemek istiyordum. Ve bugün alkolün yardımıyla söyledim.
E, e, sen, yani sen e, benden boşanmak... Bana bunu alkol söyletiyor olmalı. Aman Allah'ım. Ama bu, bu bir maden suyu sadece.
Bir söz vardır. Alkolün etkisindeyken söylenenler ne samimidir, ne doğrudur. O nedenle Zeyn'in söylediği hiçbir şeyin geçerliliği yok. O benim oğlum. Onun ne düşündüğünü ben ondan iyi bilirim. Sana söz veriyorum Sureyya Hanım. Hayatını mutlaka yoluna koyacağım. Söz veriyorum. İyi geceler canım.
Ben de sana söz veriyorum. Zain de bir gün aynı şeyi söyleyecek. Ve bunu söylerken aklı başında olacak. Bunun hesabını sana o zaman soracağım Osman Bey.